Duhan. Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Ben bu da oynuyorum. Ne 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 ne.
Aa, o ne elindeki? Peluş oyuncak mı?
Hayır, ayıcık oyuncak.
Ayıcık oyuncak mı? Aa, karşısında ne var böyle? Karşısında Şirine var. Bak. Konuşuyor onunla.
Ne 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 ne.
Gördün mü? O ne?
Bir şey değil.
O ne? Bir şey geldi arkadan.
Aa,
At bakayım tekrar onu arkaya. Bak ses geliyor. Aa, yine geldi.
Araba atayım ona ben. Ona ben bir tane bir şey yapacağım.
Aa, bak bir tane daha attı. Bir şeyler atıyor Duhan.
Onu ben kıldıracağım.
Anam. Lan oğlum atma lan, belki orada. Anam bak, attığın şey geri attı.
Onu ben oynarım.
O ne ki ya? Orada bir şey var arkada.
Hadi gel oynayalım. Merhaba.
Emin misin Duhan oynamakta? Bak sürekli bir şeyler atıyor. Aşağıdan da bir şeyler atıyor. <laughs>
Merhaba.
Anam yine attı. Anam örümcek attı.
Bunu ben döverim.
Örümcek attı Duhan.
Ben bunu dövüyorum.
Tam attın lan, aferin.
Hadi.
Aa anam lan karatayı attı.
Hadi.
Karatayı attı bak.
Hadi.
Anam çekiçle vuruyor bu. Çekiç gösterdi. Duhan. Çekiç gösterdi. Kimmiş bu ya? Buna benim bakmam lazım. Anam kafası.
Ne güzelmiş.
Aa! Anam cadı teyze.
Ne güzelmiş.
Ne güzeli lan.
Ne güzelmiş.
Ne güzeli. Bu çok korkunç bir şey. İnanmıyorum. Korkunç. Korkunç bir şey geliyor, kaçalım. Gel hemen kaç Duhan. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç çabuk kaç kaç kaç. Kapıyı kilitle. Kapıyı kilitle. Aa, inanmıyorum. Kapıyı kilitle. İnanmıyorum. Kapıyı kilitle. Kolumu yakaladı. Bana vuruyor Duhan. Duhan bana vuruyor. Aa, vuruyor bana.